Arap! Hey nasıldı lan hamam? Kese kese hamam hamam. Ben de yaparım ha kese. Hey.
Hey Nico, what is asking me about?
He is asking you, do you want it one more time?
No.
Çavuş yarın yine gidelim mi hamama?
No, no man. I don't want it man. No.
No, benden paso. Bittim ben.
Alo, alo. Çin'de de var mıydı böyle hamam?
What?
He is asking you, is there any Turkish bathroom in China?
I don't know. I live in America.
Ne bileyim ben Amerika'da yaşıyorum diyor.
Vay Arıza Hamza geldi beyler.
Evet beyler, bölüğümüzün medarı iftiharını sunarım. Karşınızda Zampara Cahit.
Kız duyacak, sus lan, ayıp be, ayıp be.
Anlat bakalım ne haltlar karıştırdın.
Yok oğlum, halt malt yok.
Hadi oradan.
Hadi anlat abicim, anlat.
Ya durun, ayıp oluyor babacanlar. Şş. Ulan Tosun, ulan Tosun. Yetiştirdin değil mi hemen?
Yetiştirmedim abi. Göğsüm kabararak anlattım.
Abicim helal be. 2 gündür hezimet yaşıyoruz. Yüzümüzü sen güldürdün ya.
<laughs> Evet.
Ya ayıp ediyorsunuz babacanlar. Biz Liz bacıyla piknik yaptık alt tarafı.
Liz bacı değil bir de. Tosun anlattı romantik filan olaylarını.
Vallahi o ne uydurdu bilmiyorum ama benim maksadım o değildi babacanlar. Hani o da sıkılmasın ben de sıkılmayayım dedim. Tamamen arkadaşça. Friend. Friend.
Madem öyleydi de Tosun'u niye almadın o zaman yanına?
Beyler. Beyler. Üsteğmen bizim takımı avluda içtimaya bekliyor.
Ne içtiması ya?
Be. Cumartesi akşamı bile rahat yok ya.
Bu saatte olur mu oğlum?
Ne içtiması şimdi?
Abi çabuk giyinin, çok sinirli.
Aman. Ne oldu lan?
Aman be.
Ne içtiması? Ne içtiması bu ya?
Dikkat!
Rahat asker. Beni rahatla dinleyin. Sporda yenmek de vardır, yenilmek de. Ama yapılan bazı hareketler albayı da beni de rahatsız etti. Pazartesi günü Amerikalılarla ortak 200 metre atış eğitimimiz var. Üstün başarı göstereceğimize dair albaya şeref sözü verdim. 6'şar kişi atış yapacak. Ben ve Ahmet Başçavuş atacağız. 4 gönüllü daha istiyorum. Gönüllüler bir adım öne çıksın.
Sağ olun çocuklar. Davranışınız bana gurur verdi. Ama bu iş için 4 kişi yeterli. Aranızda en keskin nişancı olan 4 kişiyi istiyorum.
Hamza Deli Pınar Erzurum. Komutanım, biliyorum bana güvenmiyorsunuz. Ama fırsat verirseniz güveninizi boşa çıkarmayacağıma şerefim üzerine and içerim komutanım.
Cemal Hekimoğlu Trabzon. Komutanım ben çocukluktan beri silah atmaktayım. Attığımı da vurmaktayım, anasını satayım.
Cemal!
Affedersiniz komutanım, gaza geldim.
Ferit Tekin İstanbul. Ben de bütün atışlarda başarı gösterdim komutanım.
Gökhan Sırım Ankara. Komando olmaya layık olduğumu atışlarda size göstermek istiyorum komutanım.
Ahmet Başçavuşum.
Emredin komutanım.
Bu arkadaşlarla yarın bütün gün atış talimi yapacağız.
Emredersiniz komutanım. Komutanım, uygun görürseniz takımın kalan kısmı da gelsin. Kardeş gibi severler birbirlerini. Atış yapacaklara moral olur.
Gelsinler. Kardeşler takımı ha? Film ismi gibi oldu. Güzel. Allah'ım. Ucunda ölüm yok ama sen yine de yüzümüzü kara çıkarma.
Merhaba. Nasılsın?
Biraz stresli.
Niye bu kadar abarttınız bu olayı anlamadım.
Ya benim için sorun değildi. Yenmek de var, yenilmek de. Ama albay bir emir verdi ve ben bunu yerine getireceğim.
Bu kadar kasma kendini. Hala tam iyileşmiş sayılmazsın biliyorsun.
Şeref sözü verdim Çiğdem. Tutamazsam hiçbir şeyin önemi yok. Kurtuluş Savaşı'ndan bir hikaye anlatayım sana. Yunan'ı yenmek için alınması gereken bir tepe vardır. Atatürk tümen komutanı albaya emir vererek tepenin yarım saat içinde alınmasını ister. Albay da emri yerine getireceğine dair şeref sözü verir. Yarım saati biraz geçe Atatürk dürbünden tepenin alındığını görür. Ve albaya telefon açar. Telefona cevap veren albayın yaveridir. Yarım saat dolduğunda Atatürk'e verdiği şeref sözünü yerine getiremediği için albay kendini vurmuştur.
Ben de bir Türk askeriyim. Ne demek istediğini anlıyorum Levent. Ama yine de sen kendini bu kadar sıkma.
Gönlünü ferah tut. Hem sen Amerikalıları destekleyeceksin zannediyordum. Yüzbaşıyla arandan su sızmıyor.
Ah Levent ah. Neyse, başarılar.
Sağ ol. Atış alanında görüşürüz.
Görüşürüz.
3'te 3. Durum ne oldu Çiğdem?
Amerikalılar üçerden 18 atış yaptılar. İki karavana 16 isabet kaydettiler.
18'de 16 ha? Hadi bakalım Levent, sıra sizde.
Emredersiniz komutanım. Şerefim için.
3'te 3.